Online eğitimden en büyük zararı gören bölümlerden biri biz olduk. Çünkü bizim derslerimizin yüzde doksanı uygulamalı.
Buradaki devlet yurtlarına da gene karantinadan e, gelen kişiler yerleştirildi. Ve arkadaşlarımızın da eşyalarını almalarına izin verilmemiş bu süreçte.
Mühendislik bölümünde e, uygulamanın önemi çok büyük. E, şimdi bazı derslerimiz uygulamalı ve şu an onları e, uzaktan eğitim sürecinde maalesef yerine getiremiyoruz.
Sistemlerin çökmesi bizim sınavlarımızı özellikle üç ay, üç hafta ya da bir ay kadar geciktirdi. Hani bizim normalde şu an finallerimize çalışmamız gerekiyorken hala vize sınavlarını tamamlayamadık.
İnternet erişimi olmayan arkadaşlarımız bu konuda mağdurlar ee, ve canlı ders sistemine giriş yapmakta büyük zorluklar çekiyoruz. Yaklaşık olarak sadece öğrencilerin yüzde yirmisi canlı derse girebiliyor.
E, Rektörlük ve Yükseköğretim Kurulu'nun internet erişimi ve bilgisayar temini olmayan öğrencilere bulduğu çözüm. Bundan da bahsetmemi istedi arkadaşlarım. E, biliyorsunuz bu süreçte kırsalda yaşayan öğrencilerin internet erişimi olamayabiliyor. Bilgisayar temininde de bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. Parası olmadığı için bilgisayar alamayan öğrenciler var. Bu konuda Rektörlük ve Yükseköğretim Kurulu paranız yoksa okumayın diyor resmen.
Böyle bir sistemde biz hocayla direkt iletişim kuramadığımız için yani sadece slaytı okuyup e, geçilen bir durum var. Yani hocayı bölemiyoruz ya da soru soramıyoruz. Bu şekilde e, dört tane o e, işlenen dersimde sadece üçü e, ödev şeklinde oldu. Biri online sınav şeklinde oldu. Ve hocaların hepsi düzenli olarak ders işlemiyor. E, sanıyorum burada da okulun denetimsizliği mevcut.
Gazeteci olacaksın.
Evet. Yani eğer iş bulabilirsem şu an burada o süreç var. Ekonomik krizde başta olduğu için mesela mezun olacağım. Ama şu an iş bulma kaygısı da yaşıyorum.
Birinci şey iş kaygısı değil mi?
Evet. Şu an için.
Evet, peki. Ama umarım, umarım sağlıkla mezun olursun ve e, başarılı bir gazeteci olursun. Gazeteci olduğunuzda iktidar olacağız. Daha özgür bir ortamda haber yapma imkanınız olacak.
E, yapılan sınavların, quizlerin e, ve vizelerin e, hocadan hocaya ve dersten de, derse değiştiğini maalesef görüyoruz ve bazı sınavlar e, şimdi normal şeye döndü, sadece ödeve döndü.
Ders saatlerimiz üç saat genel olarak. Örneğin ceza hukuku, idari yargı gibi derslerimiz üç saat ama biz kırk elli dakika görüyoruz şu an. E o kırk elli dakikanın ilk on dakikasında nasılsınız, iyi misiniz, sesim geliyor mu, görüntüm var mı? Son on dakikası da görüşmek üzere, kendinize iyi bakın diye geçiyor. Ve bizim almış olduğumuz fayda şu an sıfır aslında.
Bize dönemin başında vizeleriniz yüzde kırk, e, finallerinizden yüzde altmış alacağız diyen hocalarımız e, vizelerimizi yüzde on beşe çektiler.
Size ödev vereceğiz. Vizeleriniz yüzde on beş. Biz size güveniyoruz dediler.
Hmm.
E,
Ödev sisteminde puanlamalarda çok büyük sıkıntılar yaşandı. Yani yaklaşık beş ila on ders dönemlik alan öğrenciler hem ödev hem vize yoğunluğuna gir-, girdiler ve çok büyük sıkıntılar da yaşadılar, şahit oluyoruz. Eğitimlerimiz, yani Türkiye genelinde konuşacağım, çok yüzeysel eğitimler görüyoruz. Yani birçok üniversitede birçok öğrencinin hocası slide üzerinden okuyarak, yani bizim de yapabileceğimiz şekilde eğitim veriyorlar bize. Zaten ülkede eğitim yüzeysel, yüzeysel bir durumdayken böyle bir durumun da meydana gelmesi açıkçası, e, yani size şöyle anlatayım. Bir evi düşünün tadilatta. Zemini güzel atılıyor. Birinci kat, ikinci kat yapılıyor ama çatısına gelindiği zaman çatı yarım bırakılıyor.
Bir sınıfta yüz kişi sınava giriyoruz final sınavına. Biz sınava mı konsantre olacağız? Yoksa bu benimle beraber sınava gelen yüz kişi taşıyıcı mı acaba? Acaba bu hastalık bana da bulaşır mı diye düşünelim. Yani hangisini yapalım? Sınavı mı, bunu mu yapalım?
Öğrencilerin uzaktan eğitim derslerini takip etme ve sınava girme konusundaki mazeretlerinin çoğun, çoğunluğunun internete erişememe, köyde oturma, araç gereç yetersizliği, bilgisayar, tablet ve cep telefonu gibi kota yetersizliği me-, e, meşru bir mazeret olarak kabul edilmeyeceği, dolayısıyla öğrencilerin özellikle ara sınavlara kadar ek-, eksiklerinin giderilmesi gerektiğini söylediler. Yani bu aslında maddi imkanı olmayan öğrencilerin, e, online derslere giremeyip, sınavlara da giremeyip okumasının anlamına geliyor. E, bu çok adaletsiz oldu.
Birinci temel sorun interneti olmayan, tableti olmayan veya bilgisayarı olmayan öğrenciler. Dolayısıyla bu öğrencilerin bir anlamda eğitim sisteminin dışında kalmaları gibi bir sonuçla karşılaşmaları acı. YÖK buna anladığım kadarıyla şöyle bir çare bulmuş. Dondurun öğrenciliğinizi ve daha sonra gelir devam edersiniz diye. Normalde sosyal devletin bu insanlara gelir sağlaması lazım. Ama şu ana kadar Türkiye'de tabii belli bir kesime sağlandı ama bunun da çok yetersiz olduğunu ifade etmek isterim. Türkiye'nin bir gerçeğiyle yüz yüze kalacaksınız. Örneğin üniversiteyi bitirdiniz, iş arayacaksınız. Eğer babanızın fabrikası yoksa, iş yeri yoksa beraber çalışmayacaksanız, diyelim babanız avukat, siz hukuk fakültesine okuyorsunuz, babanızın iş yerinde çalışabilirsiniz. Ama bir de tümüyle bunlardan yoksun olan bir öğrenciyi düşünün. Mezun oldu, işte medyadan, hukuktan, mimarlıktan, mühendislikten, makina bölümünden bir yerde çalışmak isteyecek. Dolayısıyla iş bulamıyorsanız doğal olarak niye iş bulamadığınızı sorgulamak zorundasınız. Nasıl sorgulayacaksınız? Yani kalkıp da bir işverene kızmayacaksınız herhalde. İstihdam alanını büyütmek Siyaset kurumunun yapacağı bir iş. Siyaset kurumu istihdam alanını büyütür. Ee, izlediği ekonomi politikalarıyla, para politikasıyla, bütçe politikasıyla, vergi politikasıyla yeni istihdam alanları e, yaratır ve dolayısıyla insanlar mezun olduklarında da e, daha rahat iş bulabilirler. Bugün çok sayıda gazeteci hapiste. Niçin hapiste bu gazeteciler? Haber yaptıkları için. Haber yaptı diye bir insan hapse mi atılır? Haber yanlışsa tamam. Ama haber doğru. Yapılan haberin doğru olduğunu herkes biliyor. Üstelik haber yalanlanmıyor ama gazeteciyi hapse atıyorsunuz.
E, Cumhuriyet Halk Partisi e, şu an iktidarda olsaydı e, bu süreç nasıl yönetilirdi, e, öğrencilerimizin maddi ve manevi, manevi kayıpları nasıl karşılanırdı diye e, arkadaşlarımız bir soru sormuşlar.
C H P iktidarda olsaydı bu Kovid on dokuz olayı Çin'de ortaya çıktıktan sonra Sağlık Bakanlığı çağırır, bu olayla ilgili olarak Bakanlar Kurulu'nu bilgilendirmesini isterdik. Nedeni de şu, çünkü bu tür olaylar karşısında nelerin yapılması gerektiğini konusu bütün dünyada tartışma konusu olmuş ve Dünya Sağlık Örgütü her ülkenin bir pandemi raporu hazırlamasını istemiş. Ekonomik Sosyal Konsey, Kovid on dokuz salgınının yarattığı ekonomik ve sosyal travmaları önlemek için toplanmayacak da ne zaman toplanacak? Herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Yani ben işsiz kaldığımda ey hükümet bana iş bulacaksın deme hakkına sahibim ben. Çünkü anayasa bana bu hakkı veriyor. Her üniversitenin e, bilimsel açıdan, mali açıdan ve yönetim açısından özel olması gerekir. Üniversite, üniversite o zaman adı üniversite olur. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun.